Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Cümlede anlamla kampımız devam etmekte artık. Kitabımızda son sayfalara doğru gidiyoruz arkadaşlar ve artık sayfalarımız yüz yirmi sekizi göstermekte. Cümlede anlam, sonra paragraf, daha sonra bu kampı noktalıyoruz ve yeni sürprizlerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Hadi bakalım o halde hazırsak gelsin ekranımız cümlede anlam. Birincisi, birinci başlığımız arkadaşlar, neden sonuç cümlesi. Neden sonuç cümlesi yargının gerekçesiyle birlikte verildiği cümlelerdir diyoruz ve bunu bulabilmek için neden, niye, hangi sebeple, niçin sorularını sorarız. Şurada iki tane öncülümüz var gibi düşünmenizi istiyorum. Bir tanesi nedendir, ne diyorum. Bir tanesi sonuçtur, S diyorum arkadaşlar. Sonucum gerçekleşti, bundan eminim. Nedenim de gerçekleşti, bundan da eminim. Yani şu formül beni neden sonuç cümlesine götürecektir. Neden bu formülü yazdım? Çünkü amaç sonuçla karıştırabiliyorsunuz. Amaç sonuçta formülümüz biraz daha farklı olacak. O yüzden bunu bilelim. Nedenimiz de gerçekleşti, sonucumuz da gerçekleşti. Klasik bir örnekle hemen e, olaya, konuya başlayalım arkadaşlar. Hastalandığı için okula gelmedi diyorsunuz. Hastalandığı için gelmedi. Şimdi gelmedi benim sonucum. Hemen sonra sileceğim bunu zaten. Gelmedi benim sonucum. Gelmemiş sonucum. Evet, sonucumdan eminim. Gerçekleşti. Niçin hastalanmış? Hastalanma eylemi gerçekleşti mi? Evet. Artı artı, yani hem nedenim gerçekleşti hem sonucum ger- gerçekleşti. Artı artı beni neye götürecektir? Neden sonuç cümlesine götürecektir ve şu sorulardan bir tanesini mutlaka sorduğumda yanıt almam gerekiyor. Hangisi aklınıza gelirse hepsi zaten aynı kapıya çıkar. Bakın şimdi. Çok koştuğundan yorgun düşmüştü. Yorgun düşmüştü benim yüklemim ve benim sonucum aynı zamanda. Şöyle sonuç diyelim, yüklem demeyelim, kafalar karışmasın. Benim sonucum şöyle. Ee, evet. Niçin yorgun düşmüş? Çok koşmuş. Çok koşma eylemi gerçekleşmiş mi? Evet. Özellikle nedene odaklanın. Nedenin mutlaka gerçekleşmiş olması gerekiyor. Geç uyudum ve sabah uçağını kaçırdım. Şimdi sonuç olarak sabah uçağını kaçırmış mı? Evet, bu benim sonucum. Neden sabah uçağını kaçırmış? Geç uyuduğu için. Her zaman bir için aramayın arkadaşlar. Cümleler arasında neden sonuç ilişkisi arayın. Her zaman için yer almak zorunda değil. Ama içinle çevirdiğimizde de mantıklı olması gerekiyor. Geç uyuduğu için sabah uçağını kaçırdı. Geç uyudum, sabah uçağını kaçırdım. Arasındaki bağlantı ne? Neden sonuç? Geç uyuduğu için sabah uçağını kaçırmış sonuç olarak. Devam.
Seni görmedim diye içimdeki fırtına dinmiyor. İçimdeki fırtına sonuç olarak dinmiyor. İçimdeki fırtına niçin dinmiyor? Seni görmediğim için ya da seni görmedim diye. Bu da benim nedenim. Bir şeyler yemiyor ki kilo alsın. Bir şeyler yemediği için, yani kilo alsın derken kilo almıyor demek istiyor. Bu benim sonucum. Kilo almamasının sebebi bir şeyler yememesi. Bu da benim nedenim. Yani neden olarak bir şey yemiyormuş arkadaşlar. Nedenim gerçekleşti. Yani nedenim artı. Stres olduğu için bildiği soruları da yapamadı. Ama sakın stres olmayın arkadaşlar. Gayet rahat olmanızı istiyorum. Bildiği soruları sonuç olarak yapamadı. Neden yapamadı? Stres olduğu için. Stres olmuş mu? Olmuş. Yani nedenim gerçekleşmiş. İşte bu benim için neden sonuç cümlesidir diyoruz. Geldik Ö S Y M böyle sorar ifadesine arkadaşlar. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yargı gerekçesiyle birlikte verilmiştir? Neden sonuç cümlesi demez de yargı gerekçesiyle beraber verilmiştir gibi bir soruyla karşılaşmanız mümkün. Yukarıdaki sorulardan bir tanesini soruyoruz. Arkadaşlar neydi onlar? Neden, niye, hangi sebeple, niçin? Ahmet Muhip Dıranas hemen her eserinde bakış açısını, duygu durumunu, hüznünü ve hayal kırıklıklarını yansıtmış. Neden yansıtmış? Cevap yok. Bunu eliyoruz. Şiirlerini anlamayan bir okurun olmadığı kanaatindeyim. Neden? Cevap yok. Aynı zamanda şiirleri herkesin mutlaka bir dönem yaşadığı duyguyu barındırdığından herkes tarafından sevilerek okunmuştur. Arkadaşlar, herkes tarafından sevilerek okunmuş. Bu benim sonucum. Herkes tarafından neden sevilerek okundu? Niçin sevilerek okundu? Hangi sebeple sevilerek okundu? Ee, aynı zamanda herkesin mutlaka bir dönem yaşadığı duyguları barındırdığından, dığından, dinden bazen için anlamında kullanılır. Barındırdığı için herkes tarafından sevilerek okunmuştur diyebiliriz ve cevabım C. Edebiyatımızda saf şiir denince aklımıza ilk gelen şairler arasında yer alan Dranas'ın şiirlerinin merkezinde insan yer almakta. Neden? Cevap yok. Bunu da eliyoruz arkadaşlar. Ee, doğa, İnsan sevgisi, dostluk, hatıralar, aşk ve aile vazgeçilmez temalarının başında gelir. Bunda da yine cevap yok. Neden sonuç cümlesi demez de yargı gerekçesiyle beraber verilmiştir der. Gerekçe eşittir zaten nedir arkadaşlar? Nedendir diyoruz. Devam edelim bakalım. Amaç sonuç cümlesi bir işi hareketi gerçekleştirme amacı vardır. Bunu unutmayalım. Hangi amaçla sorusuna cevap verir ya da iki yargı arasında ya da ne ya da ya da ya da iki yargı arasında bir e, ilişki kuracağız ya. O yüzden o iki yargının arasına amacıyla ifadesini getirdiğimizde oluyor olması gerekiyor. Arkadaşını görmeye Bodrum'a gitti. Şöyle düşünün. Arkadaşını görmek amacıyla Bodrum'a gitti diyebilir miyim arkadaşlar? Görmek amacıyla diyebilirim. İşte bu bizim için nedir? Amaç sonuç cümlesidir diyorum. Yani Bodrum'a gitti.
Niçin gitti? Arkadaşını görmek için mi diyeceğiz? Hangi amaçla gitti mi diyeceğiz? Hangi amaçla gitti? Yukarıda bir tane formül yapmıştım. Burada da formülü yapalım. Amaç, sonuç. Sonucum gerçekleşti ama amacımın gerçekleşip gerçekleşmediğini bilmiyorum. İşte bu formül de neden sonuçtan farklıdır. Çünkü neden sonuçta neden kısmı gerçekleşmişti, ondan emindik. Amaç kısmında ise amaç kısmının gerçekleşip gerçekleşmediğini bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi Bodrum'a gitti benim sonucum. Bodrum'a hangi amaçla gitti? Arkadaşını görmek amacıyla gitti. Peki arkadaşını gördü mü? Bilmiyoruz. Bilmediğimiz için buraya soru işareti. Tamam mı? Onları yolcu edeyim diye kapıya çıktım. Kapıya çıktım benim sonucum. Niçin? Olmaz. Hangi amaçla çıktım? Onları yolcu etmek amacıyla çıktım diyebilirim. Peki onları yolcu etmiş mi? Bilmiyoruz. O yüzden soru işareti. Gerçeği ortaya çıkarmak için avukat tuttu. Sonuç olarak avukat tuttu. Tamam, artı. Peki hangi amaçla avukat tuttu? Gerçeği ortaya çıkarmak amacıyla. Peki e, gerçeği ortaya çıkarmış mı? Belirsizlik. İşte bu yüzden soru işareti. Herkes okuyabilsin diye oldukça sade bir dil kullanmış. Sade bir dil kullanmış sonuç olarak benim sonucum. Hangi amaçla? Herkes okuyabilsin diye, bu da benim için soru işareti. Başarılı olmak için bu kanalı takip ediyor. Benim canım öğrencim. Bu kanalı takip ediyor benim sonucum. Hangi amaçla bu kanalı takip ediyor? Başarılı olmak amacıyla. Başarılı olmuş mu? Bilmiyoruz. Hep şey derim ya, sonuç odaklı tabii ki bir garantisini kimse veremez size arkadaşlar ama şunun garantisini veriyorum. Bu kanalı takip ediyorsanız kesinlikle konuyu anlayacaksınız. Ama sınavda başarılı olup olmamak çok farklı sebeplere de bağlı olabiliyor. Mutlaka konuyu anlayacaksınız canlar. Benim amacım sizlere zaten konuyu ne yapmak, anlatmak. Şimdi hadi bakalım Ö S Y M böyle sorar. iki ne diyor bakın. E, bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisi amaç sonuç cümlesidir diyor arkadaşlar. Amaç sonuç cümlesi. Hangi amaçla sorusunu soruyoruz. Gerçekleştirilmesi hayli güçtür yakınında olan birinin niyetini okumak. Var mı burada? Güçtür. Yani yakınında olan birinin niyetini okumak. Burada herhangi bir şey yok. A'yı eliyoruz. Devam edelim. Onu tanıyalım diye objektif bir bakışla düşünmeliyiz. Daha doğrusu yakınımızda değilmiş gibi seyretmeliyiz onu. Ee, objektif bir bakışla düşünmeliyiz. Bu benim sonucum. Hangi amaçla? Onu tanımak amacıyla. Onu tanımak amacıyla objektif düşünmeliyiz diyebilirim. Dolayısıyla burada bir amaç sonuç cümlesi var. Cevabım Bursa. Sonraki basamakta yani en sonunda güven oluşur, oluşacaksa. Var mı burada? Hayır. Hiçbir zaman körü körüne inanmamalıyız birine. Problem yok. Sorup sorgulamadan inanırsak üzülen biz oluruz. İnanırsaktan dolayı S S A bir şart kipi olduğu için burada şart cümlesi var. Bunu da eleriz. Cevabımız Bursa şıkkı olur. Evet, burada karıştırma diye bir uyarım var sizlere.
Amaç sonuç ve neden sonuç cümlesini birbiriyle karıştırma. Amaç sonuç cümlesinin amacın gerçekleşip gerçekleşmediğini bilmiyoruz, soru işareti. Neden sonuç cümlesinde nedenin gerçekleştiğini biliyoruz, artı pozitif yani gerçekleşti. Bakın şimdi evden geç çıktığım için trafiğe kaldım. Trafiğe kaldım benim sonucum. Niçin kaldım? Evden geç çıktığım için. Evden geç çıkmış mıyım? Evden geç çıkma eylemi gerçekleşmiş mi? Evet, o yüzden artı. Evden geç çıkmak için biraz oyalandım evde. Oyalandım benim sonucum. Hangi amaçla oyalandım? Evden geç çıkmak için. Amacım gerçekleşmiş mi? Evden geç çıkabilmiş miyim? Bilmiyorum. O yüzden soru işareti. Anladık değil mi? Umuyorum ki anladık arasındaki farkı. Şimdi koşul sonuca bakıyorsunuz. Bir olayın gerçekleşmesinin ya da gerçekleşmemesinin başka bir olaya bağlı olduğu cümlelerdir. Gerektiği yerde susarsan başkaları tarafından dinlenirsin. Başkaları tarafından dinlenmenin koşulu ne arkadaşlar? Gerektiği yerde susma, koşul sonuç cümlesi. Bir daha vedalaşmamak üzere birbirlerine sarıldılar. Her zaman S S A olmaz biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ee, şimdi üzere ifadesi de bazen koşulu verir bize. Birbirlerine sarıldılar. Tamam. Hangi koşulla? Vedalaşmamak koşuluyla sarıldılar. İçeri girebilirsin fakat önce kapıya vur. İçeri girebilme koşulu nedir? Kapıya vurman. Teknoloji doğru kullanılırsa çok faydalı. Çok faydalı olmasının koşulu ne? Doğru kullanılması. Zaten buradaki S S A'da bize neyi verdi? Koşulu verdi diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Doğrudan anlatım, dolaylı anlatım yine karşınıza gelecek konulardan bir tanesidir. Başkasının söylediği bir sözü olduğu gibi aktarmaya doğrudan anlatım deriz. Tırnak içinde veya sözün sonunda virgül e, konularak belirtilir. Ya tırnak ya virgül. Aile en büyük servettir derdi. Aile en büyük servettir ifadesi arkadaşlar e, virgülle belirtilmiş. Tırnak içerisinde de verilebilirdi. Bu gayet doğrudan bir cümle derdi. Çünkü doğrudan cümle ya direkt senin ağzından çıkan cümle olmuş oluyor ya da bir başkasının ağzından çıkan cümle olmuş oluyor ve onun ağzından çıktığı şekliyle yansıtıyoruz. Her şey bir insanı sevmekle başlar diyor usta yazar. Her şey bir insanı sevmekle başlar. Onun cümlesi usta yazarın cümlesi olduğu için bu da bizim için doğrudan anlatımdır. Dolaylı anlatıma bakıyorsunuz. Bir kişinin sözünü, cümlesini değiştirerek aktarmaktır. Buradaki değiştirerek ifadesine dikkat. Ailenin en büyük servet olduğunu söylerdi. Bakın aile en büyük servettir burada direkt bir başkasının cümlesi, cümlesi e, olduğu için doğrudan dedik ama burada o cümleyi biz değiştirdik. Ailenin en büyük servet olduğunu söylerdi. Yani cümle ona ait ama ifade ediliş tarzı bize ait. Her şeyin bir insanı sevmekle başladığını söylüyor usta yazar derken duygu olarak bu konu ona ait ama dile getirilişi bize aittir. E, dolayısıyla burada da dolaylı anlatım olduğunu söyleyebiliriz.
Cümlede dığını, dığını söyledi, eceğini söyledi, dığını ifade etti gibi ifadeler varsa dolaylı anlatım, dedi, der, diyor, demiş varsa doğrudan anlatımdır diyoruz. Buna da dikkat edelim dedikten sonra buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde dolaylı anlatım vardır diyor. Buna göre diyor ve burada bize bir tanım vermiş. Bir kişinin sözünün söylendiği gibi değil de bazı değişiklikler yapılarak aktarıldığı cümleler dolaylı anlatıma örnektir. Doktor ilaçları zamanında almalısın dedi. Arkadaşlar doktorun sözünü ilaçları zamanında almalısın, doktorun ağzından çıktığı gibi mi verdi? Evet, ağzından çıktığı gibi veriyorsa bu nedir bizim için? Doğrudan anlatımdır. Bu ne yapıyoruz? Eliyoruz. Devam edelim bakalım. Onunla bir daha konuşmayacağım deyip konuyu kapattı. Onunla bir daha konuşmayacağım karşı tarafın ağzından çıkan bir cümle olduğu için doğrudan anlatım, bunu da eleriz. Düşünüyorum öyleyse varım diyen filozof kimdir diyor. Düşünüyorum öyleyse varım zaten filozofun net bir şekilde cümlesi olduğu için doğrudan anlatım. Bana vereceğim kararı son kez düşünmem gerektiğini söyledi. Bakın e, gerektiğini söyledi. Gerektiğini söyledi. Bana vereceğim kararı son kez düşünmem gerektiğini. Arkadaşlar e, konu başkasına ait ama cümle bana ait. Dolayısıyla burada bir ne vardır? Dolaylı anlatım vardır. Cevabım Denizli. Mourinho ona kadroya girebilmen için çok çalışman gerekiyor demiş. Mourinho'nun sözünü olduğu gibi verdiği için arkadaşlar nedir tabii ki? Burada da e, doğrudan anlatım vardır. Bunu da eleriz, cevabım Denizli şıkkı olur diyoruz. Nesnel ve öznel anlatıma bakıyorsunuz. Yine bunlar da önemli konular. Nesnel anlatım, kişiden kişiye değişmeyen, doğruluğu ya da yanlışlığı kanıtlanabilen yargılardır. Burada dikkat etmeniz gereken şey yanlışlığı da kanıtlanabiliyorsa yine nesnel anlatımdır. Mesela diyorsunuz ki İstanbul Türkiye'nin başkenti değildir. Bu nesnel bir anlatım. Neden? Çünkü yanlışlığı kanıtlayabiliyorsunuz. Tamam mı? Dikkat. Hocanın ilk kitabı iki bin yirmi dört yılında basılmış. Beni söylüyor arkadaşlar. Evet, ilk kitabım gerçekten iki bin yirmi dört yılında basıldı. Bana bunu ispatlayabilir mi? Evet, ispatlanabilen şeyler nesneldir arkadaşlar. yirmi birde maç, yirmi birde başlayan maç sıfır sıfır bitti. Doğru. Arkadaşlar bu arada şunu yapmayın lütfen. yirmi bir sıfır sıfırda değil, yirmi birde dakikalar sıfır sıfırı gösterdiğinde gelenek saate göre gelir. Doğru, yani şurada Nazlı Hoca doğru yazmış. Bravo. Eserde genç bir kızın hayat hikayesi anlatılmaktadır. Genç bir kızın hayat hikayesi anlatılmaktadır. Bana bunu ispatlayabilir. O yüzden nedir benim için? Nesneldir diyoruz. Öznele bakıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle, kişiden kişiye değişen, doğruluğu ya da yanlışlığı kanıtlanamayan yargılardır. Anlatımda kişisellik ve yorum söz konusudur. Çünkü soru bazen karşınıza şöyle gelir sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde, e, hangisi bir yorum cümlesidir? Hangisinde kişisel e, görüş vardır şeklinde ya da arkadaşlar e, bir paragraf verilir ve yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangisi Kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır diye bir soru karşınıza gelebilir. Kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır. Ona dikkat edelim. Öznele bakıyoruz. Bu eserinde her ayrıntıyı ince bir şekilde vermiş. İnce bir şekilde verip vermediğini biz ne yapamayız arkadaşlar? İspatlayamayız. İşte bu ifade bizim için özneldir. Şiir duygularının sözcükler yoluyla dile getirilmesidir. Şimdi duyguların sözcükler yoluyla dile getirilmesi kime göre, neye göre? Burada bir tanım var gibi duruyor. Sanki tanım varsa nesnel olması gerekiyor gibi de duruyor. Ama arkadaşlar kime göre, neye göre? Şiirin böyle bir tanımı var mı sözlükte? Bana bunu e, ispatlayabilir mi? Duyguların sözcükler yoluyla dile getirilmesi. Bana göre de duyguların dile getirilmesi değil de aklın dile getirilmesidir mesela. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Çünkü bu herkese göre değişebilen bir şey. Tanım cümlesi olması kafanızı karıştırmasın. Kuru fasulye pilav herkesin sevdiği bir ikili. Herkesin sevdiği ikili değil. Mesela ben sevmiyorum gibi düşünebilirsiniz bunu. Dolayısıyla bu da nedir bizim için? Öznel cümledir diyoruz. Şimdi burada tabii ki bir sorumuz var. Az önce dediğimiz örnekteki gibi. Yukarıdaki parçayı oluşturan cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Kanıtlanabilirlik açısından öznel mi nesnel mi diye bakmamız gerekiyor. Romanımız için büyük bir kazanç olarak görüyorum bu eseri. Büyük bir kazanç ifadesi kişisel yorum içerir. Herkese göre değişebilir. Dolayısıyla bu bizim için öznel. Ö dedim. Yazarını çağının ötesine taşıyacak bir yapıt. Çağının ötesine taşıyacak bir yapıt. Kime göre, neye göre öznel? Şu şekilde. Zaman, mekan gibi unsurların sıra dışı verilmesi fantastik bir hava katmış. Fantastik havayı katmış diyorsun ama kime göre? Sıra dışı verilmesi belki de sıra dışı verilmedi. Bana göre verilmedi. Bu da özne. Bana göre gibi bir ifade varsa işin içinde katabiliyorsanız onu arkadaşlar o özneldir. Olayların karmaşık bir şekilde verilmesi de okurda ayrı bir merak uyandırıyor. <clears throat> Kime göre merak uyandırıyor ya da olayların karmaşık verilmesi kime göre, neye göre öznel? Eserleri arasında dili en sade olanı ise yine bu e, kitap. Şimdi bunu ispatlayabilirsin hocam. Nasıl ispatlayabilir? E, eserin dilini, üslubunu, biçemini diğer eserleriyle kıyaslarsın ve dili en sade olanın bu olduğunu söylersin. Bu ispatlanabilen bir şey ise bu bizim için nesneldir sevgili arkadaşlar ve cevabımız da Edirne şıkkı olur diyoruz. Hadi bakalım içerik konu cümlesine bakıyorsunuz. İçerik nedir? Bir yapıtın konusunu ve temasını anlatan cümlelerdir. Ne anlatıyor sorusuna cevap verir. Bu romanda e, tek başına yaşam mücadelesi veren öğretmen bir kızın yaşamı anlatılmış. Ne anlatılmış? Öğretmen bir kızın yaşamı, işte bu bizim için içerik yani konu cümlesidir. Yazar hikayelerinde toplumun kırsal alanlarda yaşayan insanların şehre göç etmelerini ve şehir hayatına alışma sorununu ele almış. Neyi ele almış bu hikayelerinde? E, toplumun kırsal alanlarda yaşayan insanların şehre göç etmelerini ve şehir hayatına çalışma sorununu ele almış. Dolayısıyla bu da bizim için içerik konu cümlesidir. İstanbul'un trafik sorununu derginin ilk sayfalarında anlatmış. Neyi anlatmış? İstanbul'un trafik sorununu. Bu bizim için nedir yine? Konudur diyoruz.
Hadi bakalım devam edelim arkadaşlar. Evet, bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde kitabın içeriği söz konusudur? İçerik için hangi sorusunu soruyoruz? Ne anlatıyor sorusunu soruyoruz. Ne anlatıyor sorusunu sorduğumuzda cevap alabilmemiz lazım. En son okuduğum kitap on beş öyküden oluşuyor. on beş öyküden oluşması içeriği değil de biraz daha biçemi gibi. Dolayısıyla bunu ne yapıyoruz? Eliyoruz arkadaşlar. E, kitabın adı Anne Hikayeleri. Bunu da eleriz. Birçok yazarın öykülerinden oluşan bir seçki gibi değil. Bu öyküleri Latife Tekin bir araya getirmiş ve çıkarmış. Var mı burada bir şey? Bu öyküleri Latife Tekin bir araya getirmiş ve çıkarmış. Tamam. Öykülerin çoğunda toplum tarafından ezilen, ayağa kalkmasına izin verilmeyen ve sesini çıkaramayan kadınların hayatı anlatılmış. Bunu da eliyoruz arkadaşlar. Bakın ne anlatılmış? Öykülerin çoğunda toplum tarafından ezilen, ayağa kalkmasına izin verilmeyen ve sesini çıkaramayan kadınların hayatı. İşte bu bizim için ne anlatıyor sorusuna cevap verdi mi? Verdi. Cevabımız E şıkkı olur. Okurken insanın burnunun direklerinin sızlanmaması elde değil arkadaşlar diyor. Bunu da eleriz. Cevabımız E şıkkı olur diyoruz. Devam ediyoruz. Biçem yani üslup cümlesi sevgili arkadaşlar. Bakalım. Bir yapıtın anlatım biçimi, sözcük seçimi, cümle yapısı, söyleyiş özellikleri, dili kullanış şekliyle ilgili cümlelerdir. Nasıl anlatıyor sorusuna yanıt verir. Yani anlatımla ilgili bir şey geçiyorsa, sözcükle ilgili bir şey geçiyorsa, cümle yapısı geçiyorsa, söyleyiş özelliği geçiyorsa ve dil sözcüğü geçiyorsa özellikle bu sözcükler bizim için anahtar kelimelerdir. Bu sözcükler varsa ne vardır orada? Kesinlikle biçem, üslup cümlesi diyebiliriz. İlk romanlarında ağır bir dil kullansa da son romanı oldukça akıcı. Romanın akıcı olması diliyle alakalı. Ağır dil ifadesi zaten üslupla, biçemle alakalıdır diyoruz. Sanatçı toplumun aksayan yönlerini mizahi bir anlayışla sunmuş bize. Mizahi anlayış yine üslupla ilgili. Özentiden uzak, şiirsel bir anlatımla aldı götürdü bu dizeler bizi. Bunu da ne yapıyoruz arkadaşlar? Eliyoruz. Bu da bizim için biçem, üslup cümlesidir diyoruz. Devam ediyoruz. Ö S Y M böyle sorar altı. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yazarın biçemine yani üslubuna değinilmiştir? Bazen üslup demek sadece biçem der. Bu arada biçim değildir. Biçim şekil demek. Biçem, üslup demek. Buna da dikkat edelim. Bu şiirin teması güzeldir dediğinizde insanlarda bir ön yargı oluşturmuş oluyorsunuz o şiire karşı. Var mı burada üslupla ilgili bir şey? Yok. İnsanları zor durumda bırakan bir söz olur bu. Bir şey yok. Ne olursa olsun karşımızdakinin özgürlüğünü elinden almamalı, kafasını karıştırmamalıyız. Bir şey yok. Ancak bu şiirin dili sade dediğinizde o kadar tepki çekmemiş olursunuz. Çünkü dilinin sade olduğu apaçık ortada. Şiirin dilinin sade olduğunun ortada olması arkadaşlar, bu üslubuyla alakalı bir şey. Cevabımız ne olur? Denizli şıkkı olur. Yine de karşımızdakinin fikirlerine saygı duyarak ona alan bırakmalıyız ki dilediğini dilediğince anlatabilsin. Bunu da eliyoruz. Cevabımız Denizli şıkkı olur arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz bakalım. Tanım cümlesi arkadaşlar. Tanım cümlesinde kalalım mı? Burada kalalım. Bunu ikinci videomuzda anlatalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yolunuz çiçekli bahçelere çıksın. Hoşça kalın.